Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir GTA San Andreas Mobile bölümüyle karşınızdayım. Ben Ata. GTA San Andreas Mobile'e ana hikayeden kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. En sonki GTA San Andreas Mobile bölümünde öncelikle Sezar'la buluşup Woozie denen bir iş adamıyla tanışmıştık. Araba yarışı falan gerçekleştirdik. Yarışı kazandıktan sonra da işte Woozie bizden gayet etkilendiğini söyledi. Bize iyi bir miktarda para verdi tabii ki yarışı kazandığımız için. Ardından bize bir iş teklifi de bulundu. Eğer ki San Fierro'ya uğramak isterse o taraflara gelirsen bir yanıma uğra, beraber iş yapabiliriz, çalışabiliriz falan dedi. Bizimki de hemen kabul etti tabii ki. Ardından bu konuşmanın gerçekleştiği yerde ekstra bir yarış daha oldu. Katalina'ya rastladık. Sonra Katalina'nın yeni sevgilisi olduğunu falan öğrendik. Çok da umurumuzdaymış gibi. Gram umurumuzda değil tabii ki. Hatta iyi de oldu. Neyse ardından bir yarış daha yapıp o yarışı da kazanmıştık. Sonra Catalina para ve araç veremeyeceğini söyleyip bize bir garajın ruhsatını verdi. San Fierro'daymış bu garaj. Yani bayağı bir işimize yarayacak gibi görünüyor. Neyse kaldığımız yerden bu şekilde tam gaz devam ediyoruz. Ardından bir de Truth aradı. Acilen buraya gelmen gerekiyor tarzı bir şey. Biraz gizli konuştu ama neyse. Olaylar bu şekilde. Daha fazla GTA San Andreas Mobile videoların gelmesini istiyorsanız ve serimize destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmadan önce bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz ve aramıza katılmak istiyorsanız abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ki hem kanalımıza ciddi anlamda destek olmuş olursunuz hem de başka oyun serilerimizden ve çeklerimizden haberdar olabilirsiniz. Evet, kaldığımız yerden tekrardan devam ediyoruz. Şu an ne kadar mesafe kaldı? Az bir mesafe kaldı. Tamam, devam edelim o zaman. Zaten bu bölüm sadece tek bir tane görev yapacağız. Çünkü bu bölüm San Fierro şehrine gidiyor olacağız. O görev sonunda kırsal alanlardan geçici bir süreliğine de olsa kurtulacağız ve sizlerle beraber San Fierro şehrinde akıyor olacağız. Bakalım başımıza neler gelecek. Woozie ile illaki buluşacağız, görüşeceğiz. Bakalım nasıl işler isteyecek bizden. Bakalım neler olacak. Fazlasıyla merak etmiyorum aslında. Çünkü oyunu 14 kere bitirdim ama olsun yani aramızda GTA San Andreas'ı bitirmemiş, hatta oynamamış insanlar bile olabilir. Ona rağmen izleyenler olabilir. Ondan dolayı spoiler vermeyeceğim. Hevesimiz kaçmasın diyerekten. Evet, başlıyoruz. Are you going to San Fierro görevine? Let's go. Hadi bakalım. Evet, CJ'den mükemmel pozisyon. Bunlar çok göreceğiz galiba. Neyse. Oyunun sesini bir tık açacağım. Barış, sana ihtiyacın olan her şeyi getirdim. Anne aracı burada. Teşekkürler adamım. Al, senin paranı getirdim. Güzel, güzel. Anlaşmalar yapıldı. İşe yarayacak olsa gerek. Hadi bakalım. O meditasyon yapıyor bizimki de. Manyak adam ya gerçekten. Alem adam yemin ediyorum.
İçeride 2 tonluk bir şey olmalı. Oğlum sen ne yapıyorsun lan? Truth. Ana kafayı yemiş adam. Bu ses de ne böyle? Aa, helikopter gibi. Seni lanet olasıca fare. Ne? Hey hey, bana yükleme. Sen TPN ile anlaşmıştın, hatırlatırım. Bunların hepsi ne böyle? Sakin ol kardeşim. Panik sadece kötü duyguların fitilini ateşler. Ha, şeyleri yakacağız. Otları vesaire yakacağız. Ha, bizim Truth herhalde tütün üretiyordu. Ondan dolayı olsa gerek. Bu arada patlayıcı kullansanız da olur arkadaş. Hatta patlayıcı kullanırsanız daha iyi oluyor. Çünkü süreç hızlanıyor gördüğünüz gibi. Yani patlayıcı kullanmak çok daha mantıklı. Hepsini yakıp patlatacağız kısacası. Patlatacağız derken patlayıcı kullanıyor olduğum için böyle bir yorumda bulundum bu arada. Bütün bu ekinleri yakmamız gerekiyor şu an. Tabii ben patlayıcı kullanacağım için dediğim gibi kullanabildiğim kadar kullanacağım. Geri kalanı da bizim canım alev makinesiyle hallediyor olacağız. Hadi bakalım. Bu şekilde de arkadaşlar görevi daha rahat bir şekilde, yani daha rahat demeyeyim de daha hızlı bir şekilde tamamlayabilirsiniz. Tabii doğru bir şekilde yerleştirmeye özen gösterin ki daha fazla ekin yakın. Gördüğünüz gibi gayet iyi iş yaptı. Ha, kendimi çok iyi hissetmiyorum. Şaşırmadım. Helikopter ne yapıyor abi peki? Helikopterin amacı ne? Hani dümdüz duruyor orada. Hani bir işlevi olsa eyvallah diyeceğim ama bir işlevi de yok. Tabii nişan almak zor mobilde bir tık. Frame almak daha doğrusu zor. Bir yana ateş edip bir yandan şey yapmak. Hani sağ elimle yakıyorum. Sol elimle de nişan almaya çalışıyorum. Birazcık öyle bir sıkıntı var. O yüzden bu görevi PC'de yapmak daha kolay. Kesinlikle daha kolay. Yani mouse'la şey yapıyorsun, WASD ile hareket ediyorsun falan. Ondan dolayı o kadar da zor değil PC'de. PC'de kolay. Ama mobilde bir tık zorlayıcı. Evet. Ama görev sıkıntılı bir görev değil Allah'tan. Allah'tan zor bir görev değil yani. Yoksa problem olurdu. Neyse, yansam da bir şey olmaz da itfaiyeci görevini yapmıştım. Bir süredir açık dünya görevleri gelmiyor biliyorum. San Fierro şehrine geçtiğimizde bol bol açık dünya görevi yapıyor olacağız. Taksicilik, fotoğraf çekme, işte ekstradan başka açık dünya görevleri de var. Motor kuleciliği falan. Bunları da sizlerle beraber yapıyor olacağız. Çünkü aynı zamanda oyunu %100 bitirmeye de çalışıyoruz ya. Öyle bir konseptimiz de var. Yani ne kadar çabuk görevleri tamamlarsak o kadar iyi. Tamamdır, bitirdik. Hemen Truth'la konuşalım, hadi bakalım. Ne oldu? Ne istiyorsun? Peşimizde helikopter var. Bu araçla ondan kurtulamayız. Merak etme, arkada günümüzü kurtaracak bir şeyim var. İcadım var. Oha anasını satayım. Bunu nereden buldun lan? Peki. Şimdi ben ondan lamba yapacaktım. <laughs> Lamba mı? Şaka mı yapıyorsun? Oğlum roket atar lan bu. Tek atabildim mi? Atamadım. Atabildim mi? Yine vuramadım. Allah'ın hakkı 3'tür, vurdum.
Güzel. Armorum gitmedi. Ama bu oyunda helikopterler uçaklar patlayınca o kadar çok etkileniyorsun ki hani menzili çok fazla. Patlama menzili çok uzun yani. Tamam, Mothership'i hemen San Fierro'daki garajımıza süreceğiz. Katarina vermişti ya ruhsatını. Ha işte o garaja. Sen sürsen daha iyi olur. Ben 15 yıldır sürmüyorum. Okey. Tam olarak sağdan gidersek eğer rahat bir şekilde ulaşırız, değil mi? Emin olmak istiyorum. Çünkü neden olmasın? Tamam. Tamam. Şuradan. Yolu bir saniyelik unuttum da arkadaşlar. Riske atmak istemiyorum. Boşu boşuna yolu uzatmaya gerek yok. Lanet olsun, Sezar arasam iyi olur. Bence de. Hey Sezar, konuşacak vaktimiz yok. San Fierro'dayım şu anda, tamam mı? Seninle ve Kendl'la yarışta kazandığım garajda buluşuruz. Orada konuşuruz. O kadar garaj kazandık değil mi? Bir işe yarasın.
Hey, this thing go any faster?
Bu daha hızlı gidebilir mi? Yani 3 tonluk bir araç ne kadar hızlı gidebilir ki mantıken? Yani haklı adam. Yani motor da bayağı bir eski. Rahat böyle bir 10 yıl, 15 yıl geçmiş aradan. Vurmak mı? Ben hippiyim ya. Püf. Yani adam hayatında eline silah almamış gibi bir şey. Tüh. Adam tam doğa adamı ya gerçekten. Meditasyon, doğa şeyleri falan. Zaten aracından da belli oluyor. Kalsın abicim kalsın. Yani bir şeyler anlatmaya çalışıyor ama no thanks yani. Gerçekten no thanks.
Put it out, motherfucker. I'm warning.
Ha, onu benden uzak tut, seni uyarıyorum. Oha oha, sakin ol lan. Bir şey yapmıyoruz ya. <laughs> Oğlum ya. CJ sen ne kadar atarlı bir insansın ya. Sakin olsana, yanındaki yaşlı adam ya. Biraz saygılı ol ya. Tamam böyle manyak falan ama hani adam barışçıl bir insan yani. Sana namaste diyor, friend diyor, brother diyor, dude diyor hani. O ne abi? İşte burası kardeşim, San Fierro. Evet. Daha önce buraya gelmediğime inanamıyorum. Yani kaçacak daha iyi bir yer burası falan dedi. Okey. Mekan burası. Güzel bir mekana benziyor buradan bakınca ama. Evet, saygımız arttı. Tabii respect o ayrı bir durum. Neyse abi, oyunu yavaştan kaydediyorum abi. Şaşırdım. Biraz çabuk geldik çünkü. Neyse abi, güzel oldu diyerekten şöyle oyunumuzu bir kaydedelim Farewell My Love'ın üstüne. Evet sevgili arkadaşlar, umarım izlerken keyif almışsınızdır. Sıradaki Gta San Andreas Mobile ana hikaye bölümünde San Fierro şehrinde yavaştan işler yapmaya başlıyor olacağız. Bakalım başımıza neler gelecek diyerekten videomuzu burada sonlandırıyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videomuzu beğendiyseniz bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz ve aramıza katılmak istiyorsanız abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımızın oynat sitesinden başka oyun serilerimize ve çeklerimize ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.